Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sevgili İkizler Burçları için tarot açılımı yapacağız arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir, mutlusunuzdur. Ben hiç uzatmadan lafı kartlarımı şu şekilde karıştırmaya başlıyorum. Sizden istediğim şey arkadaşlar, eğitim, kariyer ya da e, para açısından bir niyet edin. Bu üçünden birine niyetlenin. İstiyorsanız üçüne de niyetlenebilirsiniz. Ben hepsi için yorum yapacağım zaten. Siz böyle özellikle merak ettiğiniz şeyler için niyetlenin. Kartlarım fırladı zaten. Demek ki bakmamız gerekenler bunlar. <laughs> Hiç seçmeme gerek kalmadı zaten. Şöyle. Hatta bunları da bir karıştıralım yine de. Siz niyetinizi e, dilerken, ederken. Şöyle. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Öncelikle şu şekilde koyuyorum. Tam beşe beş çıktı aslında. <laughs> Sanki yani gerçekten e, ne seçeceğimi bildi kartlar ve direkt yani bizi yormadan kendileri çıktılar. Demek ki size gerçekten güçlü mesajlar vermek istiyorlar. Şimdi arkadaşlar bu tarafa baktığımızda bu taraf sizin geçmişinizle alakalı bize bilgi veriyor. Geçmişinize baktığımız zaman değnek kralı kartımız ve denge kartımız çıkıyor. Bu demek oluyor ki elinize geçen paranın gerçekten kıymetini bilmiş. Şöyle bir kamerama bakayım da kartları siz de görüyor musunuz diye. Ee, yani demek ki siz gerçekten maddi konular açısından e, ne yapmanız gerektiğini bilen, mantıklı kararlar alabilen ve gerçekten paranızı doğru harcayan bir insandınız. Aynı zamanda para gelmesi için gerçekten emek sarf ettiğinizi, çabaladığınızı ve gerçekten yüksek bir maddi rahatlığa ulaştığınızı size söyleyebilirim. Geçmişiniz sizin için gayet güzel geçti. Herhangi bir sıkıntı olmadı. Şu anki durumunuza bakalım. E, bu arada maddi açıdan dedim, eğitim açısından da aynı şekilde. Eğitim açısından da ne yapacağını bilen, iş açısından da bu arada hepiniz için yorumluyorum. Siz yani en doğru olan yerleri kendinize alırsınız zaten. Hani aynı anda hem eğitim için hem para için hem kariyer için söylüyorum. Geçmişinizde bu üç konuyla alakalı gerçekten çok mantıklı kararlar alabildiğinizi, güzel adımlar attığınızı ve gerçekten e, güzel meyveler elde ettiğinizi söyleyebilirim. Yani güzel sonuçlar elde ettiniz. Memnun olmadığınız bir durum olmadı geçmişinizde eğitimle, parayla ve kariyerle alakalı. Gayet güzel, aydınlık bir geçmişiniz var. Şu anki durumunuza baktığımızda da arkadaşlar e, geçmiş kadar güzel olduğunu görüyorum. Hala herhangi bir sıkıntı yok. Nazar değmesin, gerçekten çok güzel görünüyor. Çünkü geçmişiniz de çok güzel ve bu durum şu anda da devam ediyor. Şu anda da hiçbir sıkıntınız yok arkadaşlar. Gayet güzel görünüyor. Ne eğitim açısından, ne para açısından, ne de kariyer açısından düşeceğiniz e, ya da kendinizi kötü hissedeceğiniz ya da yanlış adım atacağınızı şu an görmüyorum. Ama bir bakalım gelecek kartlarım bana neler söyleyecek. Şöyle.
Evet arkadaşlar, size şunu söyleyebilirim. Ee, gelecekle alakalı bir karar vermeniz gerekecek. Önünüze bir kısmet çıkacak. Bu mesela eğitiminizle alakalı iki yol çıkacak ya da kariyerle alakalı iki yol ya da parayla alakalı iki yol. Hangisini, e, hangi yolu seçerseniz size daha çok getirisi olur. Daha çok işte eğitim alanında yükselirsiniz, kariyer alanında yükselirsiniz ya da para açısından. Bununla alakalı birazcık düşüneceğinizi görüyorum. Ancak arkadaşlar gerçekten ne istediğinizi bilen bir yapınız var. Görüyorum ki siz aslında bu gelen iki kısmete de çok fazla yoğunlaşmıyorsunuz. Yani biraz daha siz aslında hani diyorsunuz ki e, gelen kısmetlere bakmak yerine kendi kısmetimi kendim oluşturmak istiyorum. Eğitim konusunda da, para konusunda da, kariyer konusunda da gerçekten sizin çok daha doğru kararlar verebileceğinizi biliyorsunuz. Bundan kaynaklı da e, yani gelen bu hani kısmetlere baktığınızda diyorsunuz ki işte ben daha güzel bir kısmet oluşturabilirim. O yüzden e, bu iki kısmeti de değerlendirmeyeceğim. Ben zaten ne istediğimi biliyorum dediğinizi görüyorum. Ve aynen de o şekilde olacak. Siz kendi kısmetinizi kendiniz oluşturuyorsunuz. Ha, bu arada bunu şeyden dolayı söylüyorum. Hani önümüzdeki haftalarda bir zorluğa gireceğiniz veya maddi açıdan, eğitim açısından sıkıntı yaşayacağınızı söylemiyorum. Şu an olduğu gibi çok güzel devam edecek. Ancak önünüze iki tane seçenek çıkıyor ve siz hani hangisini seçsem diye bir düşünce olacak. Bu belki bir hafta falan sürebilir. Çok uzun sürmeyecek. Sonra diyeceksiniz ki aslında hani bu kısmetleri değerlendirme, değerlendirmeme bile gerek yok. Ben zaten ne istediğimi biliyorum ve her zaman adım atarken ne istediğimi bilerek adım attım. Hani sadece elimdeki seçeneklerle yetinmedim. Seçenek hani çıkardım kendime ve o seçeneği seçtim. Kendi çıkardığım seçeneği seçtim diyorsunuz. Ve gayet de güzel görünüyor arkadaşlar. Güzel bir kısmetiniz var. Bununla alakalı da böyle bir habercisi olalım dedim. Gördüğünüz üzere ben kart bile seçmedim. Kartlar kendileri fırladı ve resmen beş beş fırladı ki ben de öyle fal bakıyorum. E, son zamanlarda bu şekilde bakıyorum. Gerçekten çok güzel. Demek ki evren size maddi konudan bir böyle e, mesaj vermek istiyor. Yani önünüze iki seçenek çıktığı zaman tabii ki onları hemen çöpe atmayın. Ama kendi seçeneğinizi yaratabilen bir gücünüz olduğunu vurguluyor kartlar bana. Gayet güzel oluyor, görünüyor. Şu anki olduğundan arkadaşlar yine aynı şekilde hatta çok daha iyi günlere yelken açacaksınız. Maddi açıdan, para açısından. Ee, maddi para aynı şey. <laughs> Ben o kadar karıştırıyorum bazen çok konuşunca. Eee... Maddi açıdan, kariyer açısından ve eğitim açısından demeye çalışıyorum arkadaşlar. Gayet güzel çıktı. Umarım siz de memnun kalmışsınızdır. Ee, bu kartlarımı topladım. Şimdi birazcık daha duygusal konulara değinelim isterseniz. Şimdi aşk falı için şöyle seçiyorum. Siz de arkadaşlar gözünüzü kapatın. Böyle niyetlenin. Şu anki olduğunuz kişiyle veya hoşlandığınız birisi vardır onun için. Ya da yoktur, merak ediyorsunuzdur aşk hayatınızla alakalı yakın gelecekte neler olacağını.
Onunla ilgili seçebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, üstteki kartlarım arkadaşlar ilişkisi olmayanlarla alakalı. Alttaki ise ilişkisi olanlarla alakalı bilgi verecek bize. Şimdi şöyle çeviriyorum geçmiş kartlarımı. Geçmişimize baktığımızda ilişkisi olmayanların arkadaşlar biraz daha arkadaş çevresine önem verdiklerini görüyorum. Sevgiliniz olduysa bile biraz daha aslında bu sizin arkadaşlık ilişkisi gibiydi. Yani tam olarak birbirinize böyle aşk, işte tutku yoktu belki. Belki eğlenmek için, belki vakit geçirmek için birisiyle birlikte oldunuz. Ee, sevgilisi olanlara baktığımızda da yakın e, geçmişte e, sizi mutlu eden birisiyle tanıştığınızı görüyorum. Şöyle şu ankini de açalım. E, ilişkisi olmayanlar için şunu söyleyeceğim. İlişkisi olmayanlar için bir kısmet geldi. Yüksek ihtimalle birisiyle flörtleşiyorsunuz veya hoşlanıyorsunuz arkadaşlar. Onunla alakalı e, gelişmeler çok yakında. Olumlu mu olumsuz mu onu şu an söylemeyeceğim gelecek kartlarını açmadan ama şu an gördüğüm kadarıyla bir kısmetiniz var. Siz de bunun kim olduğunu zaten az çok fark edebiliyorsunuz. E, ilişkisi olanlara baktığımızda da arkadaşlar ilişkideki e, bir taraf çok fazla baskın. Yani sürekli kendi sözünü geçirmeye çalışıyor. Sürekli işte kendisini ön plana sürüyor ya da hep benim dediklerim olsun, hiç ben alttan almayayım modunda bir insan. Bundan dolayı birazcık e, diğer taraf rahatsız oluyor. Yani bu da sizsiniz tabii ki. Aslında ilişkinin ilk başında ikiniz de birbirinize saygılıydınız. Yani ikiniz de birbirinizin e, tüm fikirlerini dinliyordunuz ve birbirinize gerçekten çok destek oluyordunuz. Ama şu an bir tarafın dominant olması ilişkiyi biraz zora sokuyor arkadaşlar. Hemen şöyle bir yakın geleceğinize bakalım. E, ilişkisi olmayanlar için arkadaşlar bir ilişki yok. Çünkü siz e, karşı tarafa pas vermiyorsunuz. Birazcık fazla trip attığınızı ya da hani o kişi sizden hoşlanmaya başladığında ona karşı ilginizi kaybedeceksiniz. Böyle bir durum yaşanabilir. Çünkü e, şu an kısmetiniz var ama bir ilişkiye siz başlamak istemiyorsunuz. Yani bu karşı taraftan kaynaklı bir durum değil. İlişkisi olanlar için baktığımızda da bir ayrılık söz konusu arkadaşlar. Umarım öyle olmaz ama ya büyük bir tartışma ya da bir ayrılık söz konusu olabilir. Ama şunu söyleyeceğim, gerçekten bir tartışma var. Bu ayrılmaya kadar gidebilir. Hani tam olarak ayrılma durumu olmasa bile gerçekten ciddi bir tartışma sizi bekliyor. Sonrasında hayatınızda sizin için daha güzel olan, sizi daha mutlu edecek olan değişiklikler olacak. Bunu da söyleyebilirim arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın dostlarım. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.